Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Hunger Games oynuyoruz. Ee, sekizinci bölüm. Gördüğünüz gibi burada video koyuluyor. İnşallah sesim iyi geliyordur. Sen abi herkes gitti be, dört, toplam dört kişi.
O demir.
Aha, diğerleri gitmedi.
Abi bir demire geldi. Hiç demire gelmedi.
Aynen.
Adam
Buz. Geliyor, iki kişi geliyor. He, onları alsana sen. Yaklaştırma buraya. Sen kılıcını onlara göster, e, korksunlar.
abi gösterdim geri döndüler direkt.
Çünkü korkarlar.
Tamam bak ben kaldım.
Ben alttakini alıyorum.
Tamam bak. Sen altını al ben kardeşimi de abi. Kendimi
Tamam, ben de içeridekini alayım. Abi bunun üstünü kapı kapamışlar, açılmıyor.
Ne?
Şaka gibi ya. Üstüne tahta koymuşlar. Tamam, ben içeridekini alırım.
Tamam abi. Ne ben? Ben nasıl ya?
Evet, üstüne tahta koymuşlar, diğeri de açılmıyor. Aa, bok gibi şeyler çıktı.
Hadi hadi. Bu ne abi?
Olt.
Evde yemeği gelmesi için ciddiyim ben. Şimdi bana geliyor. Telefonu mu?
Şurada bir tahta baltalı adam var. Ben balık tutuyorum. İşsizim.
Yok mu? Kılıcın var mı?
Yok. Sadece olta.
Var.
<gasps> Tınınını.
Ben senin yemeğin de yok.
Var azıcık ama. Tamam tamam, bu kadar yeter. Yürü, şurada tahta tahta baltalı adam var.
Tamam. Gel gel. Gel abi.
Atladım. Sen öne geç, ben seni boostlayayım.
Dur.
Lan. Abi oyun kasıyor bende. Lag oluyor. Çok fena lag oluyor lan. Abi kopacağım galiba ben. Ne bileyim.
Onlar onlar bende. Abi adam yemeği
Yok, kimse yok.
Abi
Ha, gördüm ismini. Aşağıda.
şey demek Marki, Marki, Monkey.
Bak. Adamdan falan kaçarken C T R'ye bas. Hızlı koşuyor. Suda da C T R'ye bas.
Şuradan getirdiler bakıyor.
İki kere W'ye basmaya gerek yok.
Aldın mı?
Alacağım, bayağı armoru var be. Hadi. Yes. Lan ne vuruyorsun? Adam taş kılıçla vurdu be. Al.
Oha.
Çocuklar.
<laughs> Hayır, bende Türkçe yok. Çok çok fena başlamadık aslında.
Değil mi?
Evet, videodayım.
bin sekiz yüz santim.
sekiz yüz mü?
yüz seksen beş Ortada oynuyordu. Çok iyi olduğu için bu da çok iyi oldu.
Aha adam.
Orada orada üç yüz yok fazla on yedi yani.
Aha şurada deli armorlu adamlar var. Diamond kılıçlı yeri yapmaya çalışıyorlar. Koş koş koş.
Yok. Vallahi.
Oo.
Dalma dalma.
Aa öleceğim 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 öleceğim. Üç kalp bir öldüm.
Abi.
Abi adam da...
Neyse abi ben varım.
Öf ya.
Ya adam beni görmedi. Üzgünüm bana.
Abi adam Diamond Sword'da yeri yapıyor.
Ya benim diamond sword yapacağım ya. Bu, bu dağda ev var.
Bir dakika, seni bulamadım. Heh.
Ha,
Burada ev yok. Ama sağında var. Ortada da mevzu var ha.
evet abi onu bir oldu.
Şurada chest var ama almışlar.
Allah gördüm.
Bir de yukarıda e, inşaat gibi bir şeyler yapıyorlar. Ses geliyorsa özür dileriz. Bizim evin yukarısında.
Ben ben ben.
Ha, bizim evin yukarısında. Gel burada crafting var.
Ya o da
Diamond kılıç yap.
yok
yedi, yedi kişi kalmış. Ben sana adam yeri söylerim. Bu eli alabilirsin.
abi ben o çok
Ben bir de skin yapacağım arkadaşlar. Yani. Steve falan diyorsanız. Ama olur mu bilmiyorum çünkü Minecraft satın aldan aldım.
Yani ben kendim aldım.
Abi oradan altmış T L değil mi?
Yani o kadar. Ama iki adam öldü.
on dokuz nokta doksan beş euro. Ben on beş T Abi ben on beş T L'ye aldım yani altmış T L'ye alacağım.
Wow. Ya ama yapılmıyor bence. Ya da yapılıyor. Yapılıyor da abi onun şey oluyor ya. on beş, on beş dereceden daha kötü bence şeye doğru. Şeye karşı.
Hayır, tamam, tamam. Evet. Abi yirmi kişi var, onlara da
Bir daha önden dalmayacağım ben ya. Aynen bak orada iron set var. Onu alırsın sen. Çok rahat alırsın. Ve iron set olursun.
Allah alabilirim. Ya gelen.
Heh, bak. Bak diamond var, diamond'ı al. Deathmatch.
Ne?
Deathmatch. Bak bir adam itemsiz, onu tek atarsın.
Abi boşver de ben setleri alamıyorum.
Bir adam da deri set tahta kılıç.
Abi ne yapayım? Alırım da ben onları.
Bu el sende be.
Abi seti alamıyorum. Nerede bir demir set? Gel. Gel. Ne geliyor? Benim botum nerede benim?
Aha orada. Diamond'ı da al.
Ya ben ben.
Oğlum adam alacak.
Al. Aldım abi.
Bir adam itemsiz, ona tek atarsın. Deri set. Diğeri de deri set tahta kılıç.
Bak adamda elli bir var.
Aynen.
Tamam,
Başladı. Ya yok var mı sende? Hı, varmış. Abi bu adam nasıl böyle oldu? İtemsiz lan bu.
İşte bazı taktik oluyor, deathmatch'te giyiyor böyle. O taktik abi.
Bu adam çarpılacak. Dım dım dım.
Ben ortaya gideyim hemen.
Dım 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 dım.
Ya ortada kalayım abi, onlar çağır.
Aha diğeri de geliyor.
Orta.
Hı hı. Bak geldi. Gidiyor. Onu aldın zaten.
Tamam. Hadi yedi tane gidiyor.
Aynen şu çarpılacak. Ben de çarpılmak istiyorum.
Yani nasıl vuramadım? Eyvah. Abi içinden geçiyor o zaman. Oo vurdum.
Adam ağacın arkasında pusuyor. Aha çarpılıyor.
Oo vurdum.
Adam çarpıldı bir kere.
Evet öyle öldü.
Aha aldım. Hadi çarpıl. Çarpıl.
Abi koru ok yapıyor.
Koruyayım mı? Ben seni nasıl?
Geldi mi? Geldi mi?
Oğlum iki dakika sonra oyun bitiyor.
Tamam.
Üzüm ye.
Bilmiyorum. Ben ya.
Bence kılıçla gir.
Yani.
Aha adam çarpıldı. Geri ölmedi.
Okul nasıl biter ya?
Heh. Diğerini de alırsın. Oğlum bir buçuk dakika kaldı. Evet arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Hmm, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.